Hapisten helikopterle kaçırılan müthiş Türk lakaplı uyuşturucu kaçakçısı Halil Havar. İtalyan bir mafya ailesi tarafından Hollanda'daki bir hapishaneden helikopterle kaçırılan uyuşturucu kaçakçısı Halil Havar, Kurtlar Vadisi'ndeki Halo karakterine de ilham vermiştir. Hollanda'da tutuklu bulunduğu cezaevinden 19 Şubat 1991 tarihinde İtalyan mafyasının ünlü ailelerinden Trapaniler tarafından helikopterle kaçırılmasıyla tanınan ve Müthiş Türk lakabıyla dünya çapında ünlenen uyuşturucu kaçakçısıdır. Kendisi ünlü silah kaçakçısı Mehmet Havar'ın oğlu ve Gaziantep Spor Kulübü eski başkanıdır. Havar'ın 1993 yılında düzenlenen bir operasyonla içindeki 13 ton uyuşturucuyla birlikte ele geçirilen Lucky S gemisindeki uyuşturucunun büyük bölümünün de sahibi olduğu iddia edilmiştir. Kaçırıldıktan 2 yıl boyunca izini kaybettiren Halil Havar, kırmızı bültenle arandığı esnada 1992'de Türkiye'de yakalandı. Ancak savcılık tarafından salıverilince yeniden kayıplara karıştı. Adı 1993'te Lucky S ve Kısmet'in bir gemisinde ele geçirilen uyuşturucunun sahiplerinden olduğu iddialarıyla tekrar gündeme geldi. Hakkında gıyabi tutuklama kararı çıkarılan Havar, 1994'te tekrar yakalandı ve tutuklandı. Lucky S davasından İstanbul Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde Necat Daş'ın da aralarında bulunduğu 11 kişiyle birlikte yargılanan Havar, 30 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Cezasını Uşak E tipi cezaevinde çekiyor. Kurtlar Vadisi'ndeki Halo Dayı karakterinin Halil Havar'dan esinlenerek yazıldığı düşünülüyor. Halo Dayı dizide Polat Alemdar tarafından helikopterle hapisten kaçırılmıştı.